Herkese yeniden selamlar gençler. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Kameram neden küçük onu anlatacağım. Oyun içerisindeki görselleri çok fazla kapatmayayım diye kameramı ona göre şimdiden ölçeklendirdim arkadaşlar. Her neyse, çok uzatmak istemiyorum. Oyunumuz şu an için sadece Android'de var. Neden Android'de var? Bunları hepsini tek tek anlatacağım. iOS'e gelebilir mi? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Android'de Google Play Store'a girdiğinizde Walwulf olarak arama yaptığınızda, ki ben daha önce yapmışım zaten, en üstte görüyorsunuz. Buna dokunduğunuzda Walwulf ve oyunumuz açılıyor. Tabii ki ben oyunu satın aldığım için burada oyunun fiyatı değil de oyna butonunu görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar oyun paralı, iki nokta doksan dokuz T L fiyatı var. Aslında üç T L diyelim. Çok da pahalı değil arkadaşlar. yüzde yüz Türk yapımı bir oyun olduğu için ben desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Neden destekleyeceğiz? Bunu da anlatacağım oyun içerisinde, merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi oyna diyelim. Ee, oyna diyelim. Oyunumuzu bir çalıştıralım.
Rise Universe Studios.
Bu arada oyunumuzun seslendirmeleri
Walwulf'a hoş geldin.
Türkçe arkadaşlar. Oyunun seslendirmeleri Türkçe. Şurada bir müzik tuşu var. Sesler var. Ben şimdilik sesleri kısıyorum arkadaşlar. Daha sonra açacağım. Ee, oyunun neden paralı, iOS'te neden yok, bunlara değinmeden önce böyle bir uyarı görüyorsunuz. Burada uyarı şunu demek istiyor. Oyunu telefondan silerseniz tüm satın, tüm kayıtlar, tüm satın aldığınız ürünler silinecektir diyor. Yani şunu demek istiyor arkadaşlar. E, bu oyunun kayıtlı verileri herhangi bir sunucuda yedeklenmiyor, kaydedilmiyor veya arkadaşlar e, depolanmıyor. Ve aynı zamanda oyun içerisinde sosyal medya hesaplarınızda girişler de yok. Yani Facebook, Twitter veya Google Play Store hesabınızla oyuna giriş yapıp da bu verilerin kaydolduğu bir yer yok. O yüzden oyunu silmeyin veya yapabiliyorsanız, becerenler varsa oyunun kayıtlı olduğu yeri Android cihazlarınızda bulup kayıtlı verileri bulabilirseniz onu orada saklayabilirsiniz belki. Şimdi arkadaşlar oyun iOS'te neden yok? Arkadaşlar tabii ki oyun Android'e yeni çıktı veya işte yakın zamanda çıktığı için belki de geliştirici şöyle bir oyunun gidişatına bakacaktır diye düşünüyorum. Çünkü yeni bir stüdyo, yeni bir e, geliştirici, yeni bir stüdyoları var ve bu oyunu yeni yapmışlar. E, ve oyun desteklenirse, satın alınırsa veya oyun içi e, satın alımlar yapıldıkça mutlaka arkadaşlar geliştirici de kazanırsa ne yapacak? iOS için e, App Store'da bu oyunu çıkartmak için ekstra bir bütçe yaratacaklar. Bütçe oluşturacaklar ve oyunu iPhone veya iPad için de çıkaracaklardır diye düşünüyorum. Aslında bu biraz da şöyle oluyor arkadaşlar. Sizin destekleriniz sayesinde belki de bu Türk geliştirici hem oyun içerisinde ekstra özellikler getirebilecek hem de iOS bölümünde de App Store'a bu oyunu ekleyeceklerdir diye düşünüyorum. Bu tamamen sizin desteklerinize bağlı arkadaşlar. Ha, şunu da soranlar olabilir. Ya şimdi Destek meslek bahsediyorum da yani sen para mı aldın bunlardan diye ya da bu oyunu tanıtmak için diye. Hayır arkadaşlar, beni bilenler bilir. Ben daha önceki Türk yapımı, çoğu Türk yapımı oyuna da kesinlikle para talep edip e, tanıtmadım. Herhangi bir para ta- talep etmedim. Onlar da zaten arkadaşlar e, böyle bir talepte bulundular. Ben reddettim. Onu da söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz oyunumuza. Burada menüyü görüyoruz. Çok uzattım biliyorum arkadaşlar. İdare edin. Menümüz burada. Bölümleri görüyoruz, hikayeleri görüyoruz, bilgiler hakkında ve çıkış. Hakkımızda derken zaten burada arkadaşlar e, stüdyonun Türk stüdyosu olduğunu, yapımcıların da ama tamamen Türkçe, Türk olduğunu, emeği geçenlerin yazılım tasarımını bilmem neyin Türk olduğunu görebilirsiniz. E, arkadaşlar bölümler toplamda yirmi bir bölüm var. Bölümler oldukça keyifli, biraz da zorlayıcı olduğu için hepsini tek tek bitirmeniz bayağı zamanınızı alacaktır. Oldukça uzun bir sürü bölümler var. yirmi bir bölüm saydım ben. Gerisini bilmiyorum. Belki daha sonra eklenir. Hikayeler kısmına geldiğinizde burada birinci kısım hikayelerini, ikinci kısım hikayelerini, olayı anlatan, konuyu anlatan, yani oyunda nasıl hikaye dönüyor bunları anlatan bilgiler var. Diğer bilgiler ise oyundaki karakterlerle ilgili insanlar, mesela oyundaki insanlar ne işe yarar, kimdirler ve ne yaparlar. Ee, Gor-, Gorgontlar var, İtariler var, büyücüler var. Bunların hepsinin bilgilerini buradan öğrenebilirsiniz. Ama ben tabii ki yeni oyunla başlayalım. Sesi de şuradan açayım. Seslendirme Türkçe demiştik arkadaşlar. Bir bakalım. Bakalım.
Birazdan sana oyun hakkında bilmen gerekenleri sunan bir eğitici rehber görselleri sunacağız. Oyundaki bazı karakterler ve oyun çerçevesinde görünen tuşların kullanım amaçlarını öğreneceksin. Şu anda eğitici bölümde olduğunu unutma ve hangi bölümde olursan ol, görev listeni takip etmen senin için önemli.
Evet.
İyi oyunlar kadim olan.
Evet, şimdi arkadaşlar burada oyuna başlamadan önce oyunun arayüzü nedir, tuşlar ne işe yarar, nasıl kullanılır, bunlarla ilgili bilgi veriyor. Zaten siz eğer satın alırsanız, indirirseniz bunları okursunuz diye düşünüyorum. Okudukça öğrenirsiniz. Ben şimdi bu kadar uzun tutmak istemiyorum. Şuradan sadece müzikler kısmını kapatıyorum. Efektler açık kalsın arkadaşlar. Müzikleri kapattım. Şimdi evet, hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar e, mesela böyle bir haritamız var. Yani harita demeyelim, oyunun <laughs> şeyi böyle, arayüzü böyle. Şimdi burada bir kalemiz var. Bu bizim kalemiz arkadaşlar. Bu kaleyi savunmamız gerek. Hem geliştireceğiz, hem savunacağız, hem de düşman kalesini yıkmaya çalışacağız. Bir nevi bu oyun kale savunma oyunu gibi bir şey de diyebiliriz. Şimdi burada bizim Evet, insanlar var. İnsanları burada görebiliyorsunuz. Mesela şuna yaklaştığımda ne diyor? Buralarda yalnız gezmemelisin diyor. <laughs> Sana mı soracağım diyebilirsiniz. Ve burada tüccar var arkadaşlar. Tüccar ne arzu edersiniz diye soruyor. Şimdi tüccar yanaşsın. Ee, şimdi çıkacak. Ne arzu edersin diyor. Buradan arkadaşlar elmas, elmaslarınızla kostümler satın alabilirsiniz veya evcil hayvan satın alabilirsiniz. Ee, ben mesela örnek olarak bir evcil hayvan satın alma kısmına bir girim yetersiz elmas diyor. Elmas satın almamız lazımmış onun için. Ee, şimdi arkadaşlar üstte şurada ben biraz kendi simgemi biraz indireyim. Heh. Şurada görmüş olduğunuz gibi altınımız çoğalıyor. Kendi kendine oyunda kendi kendine altınımız çoğalıyor. Onu söyleyebilirim. Onun yanında hemen taş simgesi var, odun simgesi var ve elmas simgemiz var. Biz bu oyunda kalemizi geliştirmek için taş ve odun toplamamız lazım. Bunun için ne yapacağız? İşçilere ihtiyacımız var. İşçi satın alacağız. Tüccardan işçi satın alacağız arkadaşlar. Tüccara geldik. Burada işçiler en alt kısımda sağda. Evet, burada oduncu ve madenci var. Oduncu ve madenciyi herhangi birini on bin altın değerinde satın alıyoruz. on bin altın değerinde satın aldığımızda ne oldu arkadaşlar? sekiz bin altına düştü paramız. Şimdi tabii ki eğilme tuşuna basarsanız kayıyor arkadaşlar. Bu çok hoş. Bir yerden bir yere giderken çok hızlı oluyor. Onu söyleyebilirim. Zıplama tuşuna iki kere basarsanız böyle yüksek zıplıyor. Engellerden falan atlarken kolay olur. Şimdi oduncu geldi arkadaşlar. Çalışıyor. Oduncu burada. Odun biraz ağaç kasıyor bize. Şimdi ben şöyle hızlıca gideyim. Tabii ki her zaman kayamıyorsunuz. Ekranın üstünde de görebileceğiniz üzere şurada bir e, arkadaşlar enerji barı, sağlık barı ve kale sağlığı barı var. Onları da söyleyebilirim. İkinci işçimizi satın alalım. Buradan madenciyi de satın alalım. Onu da işe gönderelim. Şimdi bize maden ve odun neden lazım onu anlatayım arkadaşlar. Kaleyi geliştirmek için. Kaleyi seviyesini arttırmak için, güçlendirmek için. Şimdi şurada oduncumuz geliyor mu? Oduncu gel şey pardon madenci geliyor arkadaşlar. Madenci gelecek, buradaki taşları kırmaya başlayacak. Taşlar kırmaya başlasın. Biz taş ve odunumuz kendiliğinden yükselirken size şurada bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir tane boss var. Boss da burada. Evet. Boss bu arkadaşlar. Müziği kapattığımız için boss müziğini duyamıyoruz. Boss size dönükken kesinlikle vurmaya kalkmayın arkadaşlar. Çok pis şekilde dövüyor sizi. Hemen öyle iki vuruşta öldürür. O yüzden yönü size dönük olmaması gerek. Şöyle bir vurayım.
Boss'un koruduğu bir sandık var arkadaşlar. O sandıktan elmas alıyoruz. Onu da sizlere söyleyebilirim. Allah bak bir vurdu, sağlığım yarıdan fazla gitti lan. Gel lan geri. Geri gel. Oho oğlum vurmaması lazım. Sağlığımı görüyorsunuzdur şu üstte arkadaşlar. Kendi kendine düşüyor, kendi kendine yükseliyor. Evet şimdi bu sefer öldürmem lazım sandığa gitmeden. Bakın sandık en solda, boss'un gittiği yere doğru bakarsanız o sandığın içinde elmaslar çıkıyor. Yok bu sefer de öldüremeyeceğim. Allah gene sağlığım. Ulan bana bir vuruyor. Ne kadar düşüyor sağlığım, gördünüz mü? <laughs> Resmen yüzde otuz, yüzde yetmişini yiyor sağlığımın bu boss. Boss, boss çok tehlikeli arkadaşlar. Ama bu sefer ölecek. Evet öldü. Şimdi bu görev başarılı. Görevleri nereden göreceğimizi söyleyeceğim. Burada gittiğim yerde altın var arkadaş. İşte sandık var. Bu sandıktan her bölümde tek sefer ödül alabilirsin diyor. Yani daha önce ben yetmiş beş elmas aldığım için şurada görebileceğiniz üzere yüz elmasım var arkadaşlar. Şimdi görevler nedir? Hangi görevleri nasıl yapacağız? Bunu anlatacağım sizlere. Bu arada odun ve taş kasıla dursun. Görevler ekranın arkadaşlar en sağ üstünde ev simgesinin hemen yanında böyle not defteri gibi bir şey var. Ona dokunduğunuzda Aldettin ile konuş. Warfrad öldür. İki tane Warfrad öldüreceğiz. Dev öldüreceğiz. Düşman kalesini yıkacağız. Görevlerimiz bu. Bir tanesini de bonus olarak e, koruyucuyu öldür diye seçenek çıktı. Bu bonusu zaten. Bunu bir kapatalım. E, görevlerimiz bu. Şimdi arkadaşlar ilk başta biz şu adamla konuşmadan önce, Aldettin ile konuşmadan önce kalemizi geliştirmemiz lazım. Çünkü Aldettin'le konuştuğumuz andan itibaren e, düşman saldırıya geçmeye başlıyor. Düşman saldırıya geçmeden önce bizim kalemizi bir korumamız lazım arkadaşlar. O yüzden e, hemen tüccardan şuradan şey satın almamız gerekiyor. E, kalemizi yükseltelim. Şimdi e, aldık arkadaşlar. Kalemizi yükseltmek için buradan satın aldık. İşçi, sat, işçi satın almadık da böyle şey satın aldık. İşte bu adam geliyor kalemizi güçlendirecek, sözde yükseltecek arkadaşlar. Şimdi bu gelsin. İnşa ederken sizlere göstereyim. İnşa ederken bakın burada inşa etmeye başlıyor ve bir bar seviyesi var. O bar seviyesi de yükselmeye başlıyor arkadaşlar. O bar seviyesi dolduktan sonra kalemiz biraz daha güçlenmiş olacak. Seviye bire ulaşmış olacak. Bir ulaşsın, onu da hep birlikte görelim. Ya gerçekten güzel. Daha bu alış, e, oyuna alıştırma bölümü. Hani alıştırma bölümü bile kaç dakika olmuş arkadaşlar? Bayağı bir on dakika, o, hadi diyelim sekiz dakikadır alıştırma bölümünü oynuyoruz. Yani toplamda yirmi bir bölüm olduğunu düşünün.
Evet, kale geliştirildi. yirmi bir bölüm gerçekten üç T L'ye bayağı uzunca oyunu oynayabilirsiniz. Kaleyi bir daha geliştireceğiz. Evet, buradan seviye birdi kalemiz. İkincisini satın alalım. Evet, şimdi gelişiyor. Gelişiyor gene arkadaşlar. İşçi gelecek. Geliyor işçi. Kaleyi seviye iki yapacak. Bir görelim. Bekleyelim. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar oyunun desteklenmesi lazım. Yani Türk yapımı oyunları, ya şunu diyebilirsiniz. Ya bu nasıl bir oyun kardeşim, hani Mario bile bundan güzel diyenler olabilir. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü hani benim kanalımda bunu diyenler çok oluyor. Bazen bir oyun tanıtıyorum. Bu ne kardeşim, böyle oyun mu olur falan. Ya arkadaşlar oynadıkça nasıl bir oyun olduğunu göreceksiniz. Zevkini alacaksınız. Bak şu tarz oyunları yemin ediyorum Twitch'te adamlar oynuyor mesela. Bazı büyük yayıncılar mesela bu tarz oyunlar oynuyor. Abi iki yüz bin, üç yüz bin aynı anda canlı yayını izleyen adamlar oluyor. Yani gelişti. Gelişti. Zaten bu mobil oyunlarda bu tarz oyunlar çok gerçekten enteresan ve güzeller arkadaşlar. Bak gerçekten. Şimdi bir tane daha kalemizi geliştirmek için satın aldık. Bu arada arkadaşlar şimdi kalemiz gelişti. Bu üçüncü seviyeye geldiğinde kalemiz bir tane asker çıkacak karşımıza. Asker çıksın. Ha, geldi asker. Bak önümüzde bir asker var arkadaşlar. Bu asker ne iş yapar onu söyleyeceğim. Bu asker okçu askerdir. Gelen düşman, düşman işte e, neyse işte neydi onların ismi? Varnfradlar. Gelen Varnfradları savuruyor. Yani yeşil yaratıkları savuruyor oklar sayesinde. O yüzden ben bu adama ok üretmek zorundayım. Yani oku da nasıl üreteceğimi şimdi göreceğiz. Öncelikle bir kalemiz yükselsin. Bakalım kalemizin ihtişamı nasıl bir kale oluyormuş. Kalemizi bir geliştirelim. Ee, evet yükseldi. O kale mükemmel oldu. Şimdi saldırıya geçmeden önce bu arkadaşa ok üreteceğiz. Bunun için ne yapacağız arkadaşlar? Dükkana gidiyoruz. Dükkandan ekstra işçi satın alabiliyoruz. Bakın üç bin altına işçi satın alabiliyoruz arkadaşlar. Elmasla diğer şeyleri satın alabilirsiniz falan da. Ben işçi satın alayım bir tane. Bir de burada en altta ok seçeneği var. Bunu da bütün odunları harcayarak yüz on sekiz tane toplamda, hatta toplam bana yüz yirmi tane ok üretmiş olacak arkadaşlar. Bu oklar önemli. Şunun için önemli. Askerimiz gelen saldırılarda tabii ki okla mü-, mü-, müdahale etmek zorunda. Şimdi askerimize komut da verebiliyoruz. Ekranın en altında butonlar var. Biri kaleyi savun butonu. Zaten burayı görüyorsunuz. Biri de saldırın butonu. Bu da tabii ki bizim, e, bu kaledeki insanlara verdiğimiz, askerlere verdiğimiz komutlar arkadaşlar. Şimdi Bu ok üretilene kadar ben de gideyim artık yavaş yavaş saldırıya geçeyim. Öncelikle arkadaşlar şu adamla konuşmam, Aldettin ile konuşmam lazım. Aldettin'le konuşunca saldırı başlıyor. Evet, tamam. Görev başarılı. Evet, saldırı geldi. En üstte görüyorsunuz ar-, e, alıştırma var, Warfram damlar diye bir şey var. Onların kalesi burada arkadaşlar. Şöyle ben bir kaleyi yıkmaya başlıyorum. Şöyle. Bu bana sürekli arkadaşlar şey atarken onlar gitsin, önemli değil. O askerler gitsin. Ben bu kaleyi yıkmam lazım. Neden bu kaleyi yıkmam lazım arkadaşlar? Ölmemem lazım. Şurayı, kaleyi yıkmam lazım. Kalenin sağlık seviyesini görüyorsunuz. Yıkıldı. Tamam. Şimdi dev gelecek. Devi öldüreceğim. Şununla uğraşmama gerek yok arkadaşlar. Bu görevde yok. Ok fırlatan adam görevde olmadığı için. Şimdi kaleyi savunan bu zaten savunmuş burada. Şimdi dev gelecek. Deve karşı kaleyi savunacağız. Dev nerede? Dev gelmiyor mu? Dev neden gelmiyor? Devin gelmesi lazım. En üstte alıştırma One, One Fraud dev yazıyor zaten. Ama gelmedi. Şimdi o zaman saldırın komutu veririm. Ben şunu ben bir öldürmeye çalışayım. Evet. Oğlum ne zaman atıyor bu oku? üç vuracaksın zıplayacaksın. üç vuracaksın zıplayacaksın. Çünkü arkadaşlar üçüncüde oku fırlatıyor. Bu öldü. O devin gelmesi lazım. Dev neden gelmediği konusunda fikrim yok. Dev gelmediyse burada bug'a girmiş sayılabilir oyun. Şu an bizim kalemizde herhangi bir sıkıntı yok. Gayet korunaklı arkadaşlar. Devin gelmesi lazım. Dev niye gelmiyor? Dev kardeş geleceksin mi? Biraz uzaklaşayım bakayım. Dev nerede? Yukarıda kaleyi bitirdim. Kale bitti yukarıda. Ama dev piyasaya çıkmadı. Görevi tamamlayamayız dev gelmezse. Herhalde burada bir bug oluştu arkadaşlar. Dev gelmiyor. Evet, devin buradan kaleyi savunun diyeyim bakayım. Kaleyi savunun. Devin gelmesi lazım. Dev neden gelmedi? Aha.
Aa. Oğlum burayı ilk defa görüyorum. Aha bu sefer o tarafa geçemiyorum. Lan geçtim. <laughs> Oğlum dev nerede? Dev vallahi arkadaşlar oyunun bug'ını buldum. Normalde ben bu bölümü geçtim. Çünkü dev çıkması lazım burada. Zaten ekranın üstünde de dev simgesi var. Ee, bu devin gelmesi lazım ama gelmedi. Mesela biz devi nerede bulacağız? Bulamayız. Şu an devi bulamayız maalesef. Şu tarafa gidin bakayım. Bu tarafta yok abi. Burada da yok. Burası bizim şeyin, kalenin halkı. Evet, dev gelmedi. Enteresan. Maalesef dev gelmedi. Ya da bug'da kaldı oyun arkadaşlar. Tamam. <laughs> Yani siz olayı anladınız arkadaşlar. Daha fazla da anlatmayayım. Oyunumuz bu şekilde ilerlemeli. Aslında görevler var. Görevleri tamamlamalı. Burada sadece ne diyor? Bir tane görev kalmış. Dev öldür diyor. Devi de göremediğimiz için, oyun bug'da kaldığı için öldüremedik. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi desteklenmesi lazım. yüzde yüz Türk yapımı bir oyun. Hoşça kalın. Bay bay.